Şeker hastalığında biyoteknolojik çalışmalar sonucunda insülin hormonu üretilmiştir. Bununla alakalı verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. İnsülin iğnesi üretimi gen aktarımı sayesinde gerçekleşir. İnsülin iğnesi bakterilerin ürettiği hormonun sentezlenmesiyle sağlandığı için gen aktarımı söz konusu, doğru bir ifadedir. B. Farklı tür canlılar arasında gen aktarımı yapılabilir. Evet, bakterilerden insanlara, canlılara gen aktarımı yapılabilir. Doğrudur. C. Sağlık sektöründe biyoteknolojik çalışmalardan faydalanılır. Biyoteknolojik çalışmaların sağlık sektöründeki bir faydalanma örneğidir. Bu da doğrudur. D. At hücresi D N A'sına bakteriden aktarılan gen sayesinde insülin hormonu sentezi sağlanmıştır. Ancak insülin hormonu yapılan genetik çalışmalarda bakterilerin insülin hormonu sentezlediği, bu sayede şeker hastalığı için iğneler üretildiği bilgisi verilmiştir. Atlarla alakalı herhangi bilgi verilmediği için bu ifade yanlıştır. Doğru cevabımız D seçeneğidir.